Ecem Hanım merhaba.
Merhaba.
Eğitimimize hoş geldin. Eğitim öncesi ne hissediyorduk, şu anda ne hissediyoruz ve bunu başkalarına tavsiye eder misin?
Ya öncesinde çok gerginlik hali vardı. Hiçbir şey bilmediğim için ve çevremden korkutulduğum için. Şimdi yaşayarak gerek izleyerek gerek sizin anlatımlarınızla dinleyerek çok daha rahatlamış hissediyorum kendimi. Çok daha hazır.
Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz.
Motivasyonum yüksek. Evet, kesinlikle. Etrafı dinlememek, tamamen size odaklı olmak, işi bilenden öğrenmek.
Saklanma.
Bunlar güzel şeyler. Kesinlikle tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Bebeğim hadi hoş geldin. Bak ben nasıl yenilendim. Sana anne sözü bu dünya. İyi bir yer olacak illa. Uyusun da büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, daima yüzü gülsün yavru canım. Okusun da büyüsün, aydınlığa yürüsün, iyi insan olsun yavrucağım. E, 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 ninni. E, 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 ninni. Yemyeşil koca bir orman, şırıl şırıl akan ırmaklar. Toprak ana beşiğimiz, biz bütünüz, biz biriz. Uyusun da büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, daima yüzü gülsün yavru canım. Okusun da büyüsün, aydınlığa yürüsün, iyi insan olsun yavrucağım. E, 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 ni, ni, e, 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 ninni. Tut kuzum bir filin elinden, çiçeği böceği öpüp okşa. Bak bir de köpeğin gözünden, dinle gör okuyup anla. Uyusun da büyüsün, tıpış tıpış yürüsün, daima yüzü gülsün yavrucağım. Okusun da büyüsün, aydınlığa yürüsün, iyi insan olsun yavrucağım. E, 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 ni, ni. E, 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 ni, ni.